5, 6, 7 Eylül tarihlerinde gerçekleştirdiğimiz Halk Sağlığı Günlerinde Nilüfer'de yaşayan vatandaşlarımıza göz taraması, işitme testi, karbon monoksit ölçümü, vücut kitle endeksi ölçümü, kan şekeri ve tansiyon ölçümü gibi birçok tarama yapmayı, kurduğumuz standlarda da birçok farklı branşta bilgilendirmeler yapmayı, atölyelerimizde çeşitli deneyim paylaşımlarının yapılmasını, alanlarında uzman kişiler tarafından verilecek eğitim ve seminerlerle sağlıkta farkındalığı arttırmayı hedefliyoruz. Tabii vatandaşlarımızın sağlık okuryazarlığı bizler için çok kıymetli ve bugün baktığımız zaman Türkiye'deki sağlık okuryazarlığının maalesef ilkokul 2 seviyesinde olduğunu görmek bizler için üzücü bir konu ve bizler de Nilüfer Belediyesi olarak bunu geliştirmek için, bunu arttırmak için elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. İcra edeceğimiz Nilüfer Halk Sağlığı Günlerinde destek veren tüm kurum, kuruluşlara ve katılım gösteren tüm vatandaşlarımıza teşekkür eder, sağlık dolu günler dilerim.
Biliyorsunuz sağlık hizmeti önemli bir hizmet, bütünsel bir hizmet. Aklımıza sağlık hizmeti denince ne geliyor? Hastalandıktan sonra sunulan hizmet geliyor. Doğru mu? Doğru ama daha önemli bir hizmet var. Hastalatmamak, hastalanmamak, sağlıklı olmak. Bunu sağlayan da halk sağlığı hizmetleri. Bireyin ve toplumun sağlığını olumsuz yönde etkileyen her türlü çevresel ve bünyesel risk faktörlerle mücadele eden sağlık hizmetlerine halk sağlığı hizmetleri diyoruz. Hayatta her şey halk sağlığı, önemli olan hastalanmamak. Burada bulunduğunuz için bu meydanı, bu etkinliği güzelleştirdiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla sunuyorum, selamlıyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum.
Ona göre yapmamız lazım. Biz niye şekerin çok yükselmesini istemeyiz? Şeker özellikle
Biraz daha ayıralım ayaklarımızı. Tamamdır. Şimdi hafif dizlerinizi kırmanızı rica edeceğim bu şekilde.
Ben Özge Can Demirbaş, çocuk endokrin uzmanıyım. Şimdi bu tanımlamayı yapmak kolay. Beden kütle endeksi var mı? Nasıl karar veriyoruz? Önce çocuğun boyunu, kilosunu doğru şekilde ölçüyoruz.